Bugün 9 Aralık Dünya Yolsuzlukla Mücadele Günü. Birleşmiş Milletler'in Yolsuzlukla Mücadele Sözleşmesi 14 Aralık 2005 tarihinde yürürlüğe girdi. Bugüne kadar Türkiye'nin de aralarında bulunduğu 164 ülke tarafından onaylandı. Dünyada en çok kabul gören uluslararası sözleşmelerden biri. Birleşmiş Milletler'in çalışmalarında dünyada her yıl 1 trilyon lira, 1 trilyon dolar rüşvet verildiği söyleniyor. Yine aynı çalışmalarda dünyada yolsuzluk nedeniyle çalınan, heba olan para miktarının 2,5 trilyon dolar olduğu, bunun da dünyanın gayri safi hasılasının %5'ine denk olduğu söyleniyor. Yine Birleşmiş Milletler yolsuzluk sonucu, rüşvet sonucu, hırsızlık sonucu insanların daha az refah, daha az haklar, daha az hizmetler ve daha az istihdama mahkum olduğu belirtiliyor. Türkiye 18 Mayıs 2006 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Birleşmiş Milletler'in Yolsuzlukla Mücadele Sözleşmesi'ni onayladı. Ve bazı yükümlülüklerin altına girdi. Bakın bunların içinde belki en çarpıcı olanı şu: bir kamu görevlisinin yasal geliri ile bağlantılı olarak makul bir açıklama getiremediği, mal varlığında önemli bir artış olan haksız zenginleşmeyi suç olarak düzenleyen yasal ve diğer gerekli önlemleri alma yükümlülüğü. İşte 17 Aralık'a yalnızca 8 gün kalmışken 9 Aralık Dünya Yolsuzlukla Mücadele Günü'nde bu yükümlülüğü hatırlamak çok önemli diye düşünüyorum. Türkiye ne yazık ki Uluslararası Şeffaflık Derneği'nin 2014 Yolsuzluk Algı Endeksi raporunda dünyada puanı en çok düşen ülke oldu. Yani yolsuzluk konusunda en başarısız karneye sahip ülke oldu. Bir yıl içinde 11 basamak birden geriledi. Yolsuzluk Ligi'nde 64. sıraya tırmandı. Bu hızla devam edersek, yani bu yıl olduğu gibi her yıl 11 basamak gerilemeye devam edersek 5 yıl içinde, yani 2023'e gerek kalmadan 2019 yılında Türkiye dünyanın en yolsuz 10 ekonomisinden biri olacak. Dünyanın en büyük 10 ekonomisinden biri olamayacak ama dünyanın en yolsuz 10 ekonomisinden biri olacak. Çok istikrarlı bir şekilde bu ligde yukarı tırmanıyoruz. AKP de bu gurur tablosuyla ne kadar övünse azdır diye düşünüyorum.
Bu sene Birleşmiş Milletler Yolsuzlukla Mücadele Günü mesajı olarak yolsuzluk zincirini kır sloganını benimsedi ve şöyle bir logo çalışması yapmış. Bakın, yolsuzluk zincirini kır. Görüyorsunuz burada beyazla ifade edilen, ak ile ifade edilen kişiler el ele vermiş bir yolsuzluk, hırsızlık ve rüşvet zincirinin halkası olan kişiler. Bu zincirin parçası olan kişiler. Fakat dikkat ederseniz yine kırmızıyla işaret edilen bir kişi daha var ki bu yolsuzluk, hırsızlık, rüşvet zincirini kırıyor. Bir adım öne çıkıyor, dik duruyor, onurlu, namuslu bir duruş sergiliyor. Ben bu resme yakından baktım, dikkatlice baktım ve Birleşmiş Milletler'in Türkiye'ye bir jest yaptığını gördüm. Çünkü siz de dikkat ederseniz bu kırmızı kişi aslında bir Türk. Adı Teoman, Memur Teoman. Kendisini biz 17 Aralık fezlekelerinden tanıyoruz. Her türlü rüşvet teklifine rağmen, her türlü baskıya rağmen, her türlü ısrara rağmen rüşvet almayan, sahte evraklarla altın kaçakçılığına engel olan, uçağın kalkmasına engel olan memur Teoman. Kendisi bu dürüstlüğünün, bu onurluluğunun, bu namusluluğunun, bu hak ve hukuk bilirliğinin ödülünü İstanbul'dan Gaziantep'e sürülerek aldı. Fakat memur Teoman Türkiye'de sürülürken işte bugün dünyada yolsuzluk zincirini kıran kişi olarak bence bu logoda yerini aldı. Gelin bir daha hatırlayalım fezlekelerden memur Teoman'la ilgili ne söyleniyordu? Reza Zarrab ve Rüçhan Bayar'ın telefon görüşmelerinde dinlemeye takılan, yasal dinlemeye takılan telefon görüşmelerinde deniyor ki Teoman'a neler neler yaptım. Yani ne vaatler ne şeyler. Yok yok. Yani adam almıyor. İşte bugün 9 Aralık Dünya Yolsuzlukla Mücadele Günü'nü kutladığımız bir anda bence Türkiye olarak Memur Teoman'ı da anmalıyız diye düşünüyorum. Dürüstlüğünün cezasını Gaziantep'e sürülerek ödeyen Memur Teoman'a ben de buradan şahsım adına, çocuklarım adına, ailem adına, Türkiye adına bir teşekkür etmek istiyorum. Son olarak bir hatırlatmada daha bulunmak istiyorum. Çünkü bu yıl Kasım ayında Avustralya'nın Brisbane kentinde düzenlenen G20 zirvesinde yolsuzlukla mücadele aksiyon planı kabul edildi. Bu plan bizim açımızdan da büyük önem taşıyor çünkü sizlerin de bildiği gibi 2015 yılında G20'ye başkanlık sırası Türkiye Cumhuriyeti'nde. Yani Türkiye Cumhuriyeti yolsuzlukla mücadele aksiyon planının yürütülmesinden sorumlu olacak.
Yolsuzluk ve rüşvetle mücadele bu planın en önemli maddelerinden biri. Şimdi düşünün ki Türkiye böyle bir sorumluluğun altına girerken aynı zamanda da 4 eski bakan hakkında kurulan Meclis Soruşturma Komisyonu, Komisyon Başkanı'nın girişimiyle 21 Kasım 2014 tarihinde, yani tam da G20 zirvesinin arkasından bir yayın yasağı getirdi. Getirilen bu yasak yalnızca Türkiye'nin G20 dönem başkanlığı yükümlülükleriyle değil, aynı zamanda da Birleşmiş Milletler'in Yolsuzlukla Mücadele Sözleşmesi'yle de çelişmekte. Bunu da hep beraber hatırlamakta bir fayda var diye düşünüyorum. Son olarak şunu söyleyelim. 9 Aralık Dünya Yolsuzlukla Mücadele Günü vesilesiyle, daha da önemlisi belki 17-25 Aralık bize özgü, Türkiye'ye özgü yolsuzluk haftası nedeniyle hükümetin gayretleri boşuna. Soruşturma Komisyonu Başkanı'nın gayretleri boşuna. Mızrak çuvala sığmamakta. Türkiye'deki yolsuzluk zinciri er ya da geç kırılacak. Neden mi? Çünkü bu ülkede senin önüne yatarım Reza diyen bakanlar olduğu gibi dimdik duran memur teomanlar da var. Memur teomanların anıları önünde ben saygıyla eğiliyorum. Biliyorum ki Türkiye önümüzdeki 9 Aralık'ta, yani bir yıl sonra yolsuzlukla mücadele gününü çok daha farklı kutlayacak, çok daha farklı karşılayacak memur teomanlar sayesinde. Teşekkür ederim. Buyurun.
Efendim bir taraftan yolsuzlukla ilgili mesajlar verdiniz. Diğer taraftan da Sayın Haluk Koç'un açıkladığı AK Parti'deki torpil çarkı konuşuluyor siyasette birkaç gündür. Siz o isimlere baktığınızda şaşırttı mı size o isimlerin çok yakınlarına, birinci derece akrabalarına, kamuda KPSS'yi bypass ederek memurluk yolunu açmaları, neler söylemek istersiniz?
Evet, bir ülkede hak ve hukuk düzeni devreden çıktığında, bir ülkede liyakat sistemi devreden çıktığında o ülkede yandaş düzeni egemen demektir. Yanaşma düzeni egemen demektir. Patronaj sistemi egemen demektir. İşte Haluk Koç'un yaptığı son açıklamalarda bir kez daha bütün kanıtlarıyla ve somut delilleriyle, bütün çıplaklığıyla ortaya koymuştur ki Türkiye'de özellikle de kamu alımları söz konusu olduğunda, kamuda atama yükseltmeler söz konusu olduğunda, nakiller söz konusu olduğunda artık liyakat söz konusu değildir. Bir anlamda kamunun çivisi çıkmış durumdadır. Bu yalnızca Türkiye'de memur olarak çalışan ya da memur olmak isteyen vatandaşlarımızı ilgilendiren bir mesele değildir. Eğer bir ülkede kamuda liyakat düzeni devreden çıktıysa o ülke kötü yönetiliyor demektir. O ülke verimsiz yönetiliyor demektir. O ülkede yolsuzluğun, hırsızlığın, rüşvetin önü açılmış demektir. Bu açıdan da bu son yaşadığımız skandala bakmakta fayda var diye düşünüyorum.
Buyurun.
Efendim, şimdi iki konu var. Biri Osmanlıca tartışması. Siz de bir akademisyensiniz aynı zamanda. Bir akademisyen gözüyle bu tartışmaya son dün Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın isteseler de istemeseler de öğrenilecek, öğretilecek sözleri nasıl değerlendirdiğinizi sormak istiyorum. Bir de gündemde dün eski AK Partili bir milletvekiline dönük bir linç girişimi olarak nitelendirildi. Saldırı ve tutuklama var. Orada hakaretten bir tutuklama geldi. Bu önümüzdeki süreçte endişelere de yol açtığı yönünde yorumlar var. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Öncelikle şunu söyleyeyim, belki hani mecliste bu konuya daha farklı bakabilecek vekillerden biriyim. Çünkü kendim doktora eğitimim sırasında hem Osmanlıca hem Arapça hem Farsça dersleri aldım. Dolayısıyla hiçbir bu konuda ön yargım yok, peşin hükümüm yok. Çok dilliliğin ne kadar önemli olduğunu bilen bir insanım. Gönül isterdi ki Başbakanımız da Cumhurbaşkanımız da bu anlamda çok dilliliğin hayranı olsun, bilimin destekçileri olsun, üniversitenin, akademik özgürlüğün, özerkliğin hep arkasında dursunlar. Biz de onların bütün çabalarını, taleplerini destekleyelim. Ama Türkiye'de herkes biliyor ki son tartışmalar yine toplumu bölmek, ayrıştırmak, kutuplaştırmak, yeni bir polemik başlatmak için gündeme atılmış tartışmalardır. Bilimsel ön çalışmadan, temelden yoksul çalışmalardır. Hazırlığı yapılmamış çalışmalardır. Şüphesiz ki biz Türkiye'deki öğrencilerimizin ve velilerimizin gençlerimizin geleceği için bir rota çizebilmesini isteriz. Kendi arzu ettikleri bir rotayı çizebilmesini isteriz. Ama bunun için de unutmasınlar ki Alevi öğrencilerin kendi inançlarını öğrenme hakkı da vardır. Yine Alevi öğrencilerin bir başka inancı öğrenmeme hakkı da vardır. Ve yalnızca Osmanlıca öğrenme hakkı değil, Türkiye'de yaşayan bütün kesimlerin başta kendi ana dilleri olmak üzere arzu ettikleri tüm dilleri öğrenme hakları da vardır. Bugün Türkiye, utanarak söylüyorum ki henüz vatandaşlarına okuma yazma öğretemiyor. Bugün yalnızca örgün eğitim sisteminin dışında kalmış insanlardan bahsetmiyorum. İlkokulu bitirmiş fakat halen aktif okur yazar olarak adlandırılamayan da milyonlarca insanımız var. Ben umut ediyorum ki ucuz polemiklerden, gündelik siyasetten Başbakan da, Cumhurbaşkanı da başını kaldırır. Türkiye'nin çok akut eğitim sorunlarına odaklanır. Çünkü Türkiye PISA sınavlarında sonunculuğu kimseye kaptırmayan bir ülke ve böyle bir Türkiye'nin, eğitim sistemi bu kadar çökmüş bir Türkiye'nin dünyayla da rekabet etme şansı yok. Ama bir kez daha söyleyeyim, gönül ister ki her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı çok dilli olsun. Birden çok dili, birden çok alfabeyi yetkin bir şekilde kullanabilsin. Ama elbette ki bütün bunları kendi özgür iradesi dahilinde kimsenin zoruna, baskısına maruz kalmadan yapabilsin. İkinci sorunuza gelince, öncelikle tabii ki olayı kınıyorum. Bu Türkiye'de sıklıkla tanık olduğumuz yargıyı kendi eline alma. Hani bir dönem Palalılar eliyle yürütülen cezalandırmayı bizzat milis kuvvetleriyle, faşizan sivil güçlerle yürütme çabasının bir parçası. İşte kendisini Kasımpaşalılar olarak adlandıran bir grubun hem de bir yargılama süreci dahilinde bir şüpheliyi bu şekilde linç girişimi Türkiye'de hukuk devleti adına bir utanç vesikasıdır. Ben inanıyorum ki suçlular yakalanmayacaktır. Ben inanıyorum ki suçlular cezasız kalacaktır. Ben inanıyorum ki suçlular devlet tarafından, hükümet tarafından, AKP tarafından himaye edilecektir. Zor günlerinde hükümet yanlarında olacaktır. Ve benzeri linç girişimleri yüreklendirilecektir, ödüllendirilecektir. Dünyada benzerleri çoktur. Güney Afrika'daki apartheid düzeninde de, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ırk ayrımı döneminde de linç adaletin yerini almıştı. Ama şunu biliyoruz ki tüm akıl tutulmaları bir gün sona eriyor. Ve bir zaman linç etmeye çalıştığınız insanlar, bakın Obama gibi, bakın Mandela gibi gün geliyor, o ülkede en üst makamlara da çıkabiliyor. Bu yüzden bugün linç girişimlerinin mağduru olan vatandaşlarımız, yani kimliği nedeniyle, felsefesi nedeniyle, siyasi görüşü nedeniyle, inancı nedeniyle her kim dışlanıyor, ötekileştiriliyorsa dünya tarihine baksınlar, oradan bir umut mesajı çıkarsınlar. Çünkü hiçbir zulüm düzeni sonsuza kadar iktidarda kalamıyor. Teşekkürler, iyi günler.